Bileşikler soru bir. Organik bileşikler ile ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Organik bileşikler enerji verici, yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak farklı işlevlere sahiptir. Doğrudur. Benzer ya da özdeş yapıdaki çok sayıdaki monomerin birbirine bağlanmasıyla oluşan büyük yapılı organik moleküllere polimer denir arkadaşlar. Bunlar kompleks organik maddelerdir. Bunlara polimer diyoruz. Dehidrasyon reaksiyonlarında açığa su çıkar. Evet arkadaşlar, hatırlayın. Küçük sayıdaki basit moleküllerin birleşerek, tabi burada biz A T P harcanıyor. Bunu unutmayalım. A T P harcanarak sonucunda böyle kompleks molekül oluşması sonucunda açığa bir de su açığa çıkıyordu. Bir de bağ oluşuyordu. Bu reaksiyona dehidrasyon reaksiyonları diyorduk arkadaşlar. Küçük molekülün A T P ile, yani enerji harcanarak büyük molekülü elde etmesi dehidrasyon reaksiyonları ve açığa su çıkıyordu. Polimer molekülleri monomer moleküllere dönüştürmesi, yani bunun tam tersi neydi? Hidrolizdi. Hidroliz reaksiyonlarında A T P harcanmaz. Sadece su kullanılır. Suyla parçalarız hidroliz adı üstünde. Cevap D'dir. Karbonhidrat, lipid, protein, nükleik asit, enzimler, vitaminler ve hormonlar aynı zamanda A T P canlılar için önemli organik bileşiklerdir. Evet, organik bileşiklerimiz bunlar zaten. Bakın şunu söyleyelim. Polimerlerin su kullanarak yapı birimlerine ayrılmasına hidroliz denir. Yani A T P değil su harcanır diyeceğiz. Cevabımız deniz ışıklı olacak.